Arkadaşlar ben Kıvanç. Arkadaşlar oruçluyum, bu yüzden düzgün söyleyemeyebilirim. Ve saat yediye kadar hiç uyumadım. Şu anda ikinci gününe kadar uyanığım. Bugün sizlere nasıl bedava Robux kazanabilirsiniz ama bunu yapmak için Android bir telefonunuz olması gerekir. Mesela benim Google Play, bu Google Play'e ait ödüllü anketler uygulamasını Play Store'a gelip Play Store'a geliyorsunuz. İlk önce nasıl indireceğinizi, sonra size detaylarını anlatacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geliyorsunuz Google'a. Google Play ödüllü anketleri. Şurada şunu görüyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Arkadaşlar isterseniz her şeyinizi söyleyin. Bu Google'a ait. Bakın Google L L C C yazıyor. Şu aç tuşu var ya, aç. Arkadaşlar aç tuşu var ya. Onun üstünde Google L L C yazıyor. Şimdi Google Play Store'a girelim. Bir dakika. Google Play oyun falan. Arkadaşlar bakın buna da dikkat edin. Google L L C. Google'a ait olduğunun bir kanıtı. Hatta Play Store'dan da Play Store'u da bulalım. Neyse yani çok gerek yok. Hatta YouTube'da yok. YouTube'da Google'a ait Google L L C neyse. Kanıtladığımıza göre Google Play'e geliyoruz. Ben seksen bir kuruş kazandım. seksen bir kuruş. Şu arkada aynı zamanda e, Roblox'ta geri indiriyorum. Ben Roblox'u bilgisayardan oynadığım için. Neyse arkadaşlar bunu indirin. Açıyorsunuz. Açtık. Şimdi benim hesabımda şey var. Ödül geçmişine bakalım. Normalde altmış üç kuruş kazandım. Bir de ben başka yerde on sekiz kuruş, on sekiz kuruş kazandım. Arkadaşlar bu arada cidden dünden kalmayayım. Sesim iyi gelmiyorsa kusura bakmayın. Ve artık telefondan yayın yapıyorum. Kendi telefonumdan yayın yapıyorum. Ee, arkadaşlar işte geliyorsunuz. Her gün arkadaşlarınızla paylaşın bunları. Sanırım onlar onları paylaştıkça siz de kazanıyorsunuz. Arkadaşlar size her gün işte bildirim geliyor. Bir, hani belki birkaç gün içinde de iki üç gün içinde de belki her gün bir iki tane gelebiliyor da olabiliyor. Neyse ben şunu sileceğim. Bir geri geleceğim videoyu. Ve videoyu çok kısa tutmak istiyorum. Çok uzun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tamam, geldim kısa, kısa bir süre içinde. Sadece kısa süreliğine hemen size Keypoint sitesini tanıtacağım. Ee, videonun arada bir böyle olacak. Arkadaşlar Keypoints'te bedava bir şekilde Robux kazanabiliyorsunuz. Günlük anketler yolluyorlar. Mesela ben Puppy'den on dört Robux kazanmışım. on dört Robux'un garanti, sonra benim başka hesaplarım var. Onlardan da kazanabiliyoruz. Arkadaşlar size en kolay e, kazanma yöntemi. Hani buraya gelin. Size her gün anket yolluyorlar ve hani iki puanlık, beş puanlık, altı puanlık, benim için bak sekiz puan kazandım. Ben bunları harcadım. Ee, bunları harcadım ben. Bakın hatta bana full iki puanlık geldi, şansıma bakın. on dakika, on üç dakikalık anketler falan geldi. otuz gün falan. Arkadaşlar bunu gelip telefonunuza aktive edeceksiniz. İlk anketten bir şey gelmiyor. Reklama giriyor ya. Evet arkadaşlar. Şimdi buna girin. Bu da bununla kazanma yolunuz çok basit. Arkadaşlar mesela ben bu yerden bir dakika. Şuna geliyorsun. Bakın arkadaşlar bunları yapmış, bunların bazılarını yapmışım işte. Şöyle böyle falan filan. Yani buralardan da kazanç elde ettim. Ayrıca başka yerlerden ettim ama buralardan rahat elde ediyorsunuz. Bazı anketleri de yapabilirsiniz. Sizin keyfinize bağlı. Buralardan, şuralardan, buralardan, her yerden anket yapabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, Google Play'in kanıtı olarak bir de size diyelim Google'da ödüllü bir, ay, paralı bir oyun gördünüz ve almak istiyorsunuz. Bir arkadaşınız da çok var. Hani, e, arkadaşlar ben normalde burada bir elli kuruş falan oyunluk bulabilseydim. E, elli kuruşluk bir oyun falan bulabilseydim, bir elli kuruşluk oyun vardı. Onu arıyorum ama bulamadım. Ee, bulsaydım onu bir gösterecektim. Birazcık ekran donuyor da. Bir, bir ekran dondu, bir dakika. Arkadaşlar işte normalde iki T L'ydi bu oyun. Bir dakika. Şu oyuna geliyorsunuz. Bakın benim Google Play bakiyem gözüküyor. Google Play bakiyeni seksen bir kuruş olarak gözüküyor. Şu anda açık.
Peki biz bundan nasıl Robux kazanacağız? Şimdi ona geliyorum. Evet arkadaşlar, hesaba girdim ama. Hmm. Harbiden mi ya? Bu çocuk hala mı e, video çekiyor, neyse. Arkadaşlar giriyorsunuz, benim yani Key Points'ten on altı Robux kazandım ben. Dün kazandım on altı, dün on altı Robux kazandım. Arkadaşlar kırk Robux'a geliyorsunuz. Yani sizde olmayabilir, sizde seksen gözükebilir. Hadi çalışır. Evet arkadaşlar, ama nedense bir açılmadı. Açılır inşallah şimdi. Ee, bir ben açılınca geleyim en iyisi ya. Arkadaşlar ben bezdim. Cidden bezdim. Hani şey oldu, normalde bunun açılması gerekiyor. Burada nedense şu alt kısım açılmıyor. Çok sinir bozucu. Bir on beş dakika sonra denemekten sonra bir bezdim harbiden. Bu da son şansı. Yani arkadaşlar şurada bir panel açılacak. Şu alt tarafta, en altta bir panel açılacak. Satın alma işlemleri. Burada arkadaşlar bir panel açılacak. İşte satın alma işlemleri, kredi kartı ve orada yani Google Play bakiyeniz gözükecek. İşte bunu hesabınızdan gireceksiniz. Google Play hesabınızdan atıyorum işte benim benim kendi hesabım, Kıvanç ya da Aysu Bilir Dibek ablamın hesabı falan filan. Annemin hesabı da oluyor, ablamın hesabı. Ben onlara da para kazandırıyorum. Arkadaşlar işte orada Google Play bakiyeniz çıkıyor. Onu yeterli miktarı birlikte arkadaşlar geldi, tamam. Google Play'iniz bakiyeniz gözüküyor. bir nokta seksen kuruşmuş, yani bir lira benim bir lira daha biriktirmem gerekiyor. Öyle bakın mesela West Vas kart, kredi kartı veya banka kartı kod kullanımı. Satın alma düğmesine düğmesine dokunarak şu hizmet kartlarını kabul edilmiş olur değildir. Hmm. Arkadaşlar işte bakın kırk Robux'unuzu çekebilirsiniz. kırk ama ben diyorum yedi, yedi T L biriktirebilirim. Bana her gün da, çok fena anket gel-, geliyor. Size şu seksen Robux'lu şeyi öneririm. Ee, şunu ben bir saatte bunu uğraştırmayayım. Ha, açalım. yedi T L. yedi T L direkt mis gibi. seksen yedi T L'yi ben fazla biriktiririm derseniz alın. Benim hiç umurumda değil. Premium. seksen Robux premiummuş yanındasın. Aa, demek önemli indirimler olduğu zaman arkadaşlar demek ki bu premium var. Bunda indirim var. Şu anda e, indirim var ve premium.
Benim şansıma da hiç hani böyle seksen kuruşa düşme indirimler falan gelmiyor. Hani gelse harika olacak. Ee, bakalım bir isterseniz hani dört yüz T L'de falan da var. Bakın dört yüz Robux Premium yanında Premium hediye ediyorlar. Böyle fırsatlar gördüğünüzde üstüne atlayın. yirmi dört saat içinde on beş tut-, on beş T L tutar aşın, aşayan, aşan bir uygulama içinde satın alma işleminiz. Bakın arkadaşlar şu anda in-, indirim var. dört T L tasarruf. Bir bakın bir dakika tekrardan. Nasıl açtım ben orayı da bilmiyorum ama. Bir indirim olduğunda üstüne atlayın arkadaşlar. Ben nasıl açtım orayı? Yanlışlıkla bir yerlere tıkladım ama. dört T L kar. Hı, bakın arkadaşlar tıklayınca oldu. Dur bir şunu da deneyelim. İnşallah hemen açılır. Bir deneyelim. Arkadaşlar mümkün ol-, olduğu kadar videoları kısa tutmaya çalışıyorum. Eğer indirim olursa bunda harika olacak. Ben mesela şimdi alırdım sizin gözünüz önünde. Ben bunu parayı biriktireceğim. O zaman videoyu, e, o zaman videoyu kanıtlamak amaçlı, e, yaparım. Mesela isterseniz, e, arkadaşlar kodla bile bulabiliyorsunuz ama çoğu YouTuber yalan söylüyor. Hani diyor ki işte kodmuş yokmuş şuymuş muymuş kod falan. Yani Roblox'ta hiçbir kodu bedavaya alamazsınız. Bakın arkadaşlar böyle indirimler oluyor. Hani bin, on bin Robux yanında premium hediye. Hmm, ama çok pahalı, yedi yüz T L, yani kimsenin vermeyeceği para neredeyse. Roblox'un en zengin adamı nasıl alıyor onu bilmiyorum. Biliyorsunuz Roblox'ta beş yüz dolar rüşvet karşılığında Roblox'un admin paneline, e, ulaştı bir hacker. Mesela sekiz yüz Robux bayağı bir pahalı bana kalırsa. Çünkü yetmiş T L. Dolar çok fena uçtu. Türk lirası zaten değer kaybediyor. Hani o birazcık neden dediğimi, dolar bayağı uçmasaydı. Bakın ya, ben normalde şunu alacaktım. Do- dolar eskiden şey olsaydı, ha, bu sorun oldu. Dolar eskiden eski halinde olsaydı bir lira yetmiş beş kuruş olsaydı şu anda ben bundan çok fena alıyordum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Ee, bugünlük videomuz bu kadar. Keypoint sitesini de öneririm. Cidden girin. Ben birazdan gireceğim zaten ve puan kazanmaya başlarım. Keypoint sitesinin açıklamada linki olacak ya da sabitlenmiş yoruma koyarım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.